Arkadaşlar hepinize merhaba. Parma Savaş. Babalar sözünü tutar bölüm 19. Ya benim acilen şu bölümleri düzenlemem lazım ya. Cidden böyle olmuyor. Sen nereden gördün beni vurdun ya?
Okie dokie.
Hop, su tabancası. Seni kim öldürdü Allah'ını seversen. Lan. Aa, buga girdi. O hırrım burada durmuş böyle. Neyse ben şey yapacağım ya, parçalayacağım onu. Hayır hayır. Hayır. <laughs> Çok kötü. Çok kötüydü. Gözlerim kör oldu. Ya pompalı çok zor ya. Sürekli sağ sola dojluyorlar.
See you on the other side.
Oğlum sağ sola hareket etmeyi bırakın ya.
Weapons free.
Orospu çocuğu. Kilimi çaldı. Kilimi çaldı.
See you on the other side.
Şu şarkıyı geçerim ya. Telif yemişim geçenki videoda. Hayır, mermim bitti, mermim bitti. Mermim bitti. Yemin ederim bot gibi oynamaya başladım iyice. Sen ne yapıyorsun lan orada deli? Ya doğacağın yere kimsin?
Too easy.
Şş. Onu aldık ama onu aldık, onu aldık, onu aldık. Onu bırakmadık öyle. Onu da aldık. Lan İsa. İsa Musa sen bizi kurtar. Oy. Yaş. Bitin yavrusu ya. Yavşak bunların hepsi. Oğlum yan yanasınız. Birbirinizi görmüyor musunuz? Pat patın hasarı yok ya. Cidden ölmek istiyorum ya. Yemin buraya bak, kötü yorum yapan olursa ona sniper'la vurarım. Lan öldürsene artık. Oh. 2 saattir ya. Ha, bombayı nereye attık lan? Neyse bıç bıç ver, bıç ver usta. Ha. Pompalıdaymış adam daha ya. Elimizdekine bir bakalım ya. Elimizdekine combat knife.
Şap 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 şap. Babalar sözünü tutar bölüm bilmem kaçla karşınızdaydım. Kanala abone olmayı, videolara yorum beğeni atmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.